Değerli kardeşlerim, Sayın Cumhurbaşkanımızın her daim söylediğini buradan ben de tekrar etmek istiyorum. Bizler güneyinden kuzeyine, doğusundan batısına, bu memleketin her bir karış toprağına hizmet etmek için geldik, hizmetkar olmaya geldik. Dolayısıyla bu vesileyle bütün çalışmalarımızı aynı şekilde devam ettiriyoruz. Her vatandaşımızın, bu memleketin her bir insanın hak ettiği şekliyle bütün hizmetlere kavuşması yolunda çok önemli ve ciddi bir irademiz var. Elbette bunun önünde olan bir takım sebepler vardı, hepinizin malumu. Ama biraz önce söylediğim gibi artık geriye bakmıyoruz. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın yirmi iki yıllık liderliğinde gösterdiği gibi bundan sonra da hem demokrasimizi güçlendireceğiz hem de her alandaki yatırım ve hizmetlerimizi artırarak devam ettireceğiz. Terörün geçtiğimiz süre içerisinde sosyal ve siyasi bütün dayanaklarını yitirdiğini artık hepimiz görüyoruz. Artık herkes yeter dediği andan itibaren terörsüz bir Türkiye'nin bütün e, unsurları artık gerçekleşmiş durumda. Bir dönüm noktası. Bakın, bu dönüm noktasının devamı Hakkari'nin, bölgenin, Türkiye'nin bütün illerinin olması gerektiği gibi hizmet almasıdır. Yani neden bugün Hakkari içme suyu problemi yaşasın? yirmi dört saatte altı saat, sekiz saat su niye alsın? İşte bütün bunlara engel olan her türlü artık unsur ortadan kalktığına göre terörsüz Türkiye hedefi artık herkesin kafasında, gönlünde bir umut olarak oluştuğuna göre bundan sonrası artık bizim hizmet etmekle alakalı görevlerimizi yerine getirmemizdir. Ben burada kendi bakanlığımla ilgili tarımından ormanına, gıdasından suyuna kadar bu güzel doğasını e, kurumlarıyla beraber bütün dünyaya tanıtabilecek bütün e, profesyonel ve bu konuda uzman arkadaşlarıyla beraber çalışacak olan bir bakanlığın bir bakanı olarak söylüyorum bunu. Bundan sonraki bütün hedefimiz ve de gayretimiz oluşturmuş olduğumuz yol haritasını hızlıca hayata geçirmek.
Biraz sonra bunlarla ilgili bazı bilgiler vereceğim inşallah. Ancak şunu da unutmamak gerekir. Türkiye'yi karıştırmak için illaki fırsat kollayanlar olacaktır. Ancak onun karşısında sadece ve de sadece bizim birliğimiz, beraberliğimiz, kardeşliğimiz duracaktır. İnşallah da öyle olacaktır. Buna en içten duygularla inanıyorum. Değerli kardeşlerim, bunu niye söyledim? Son beş gündür Türkiye'de aslında bir partinin kendi iç işleriyle ilgili bir konuyu bütün Türkiye'ye mal etme çabalarını görüyoruz. Sokaklarda kendi partilerinin konularını bütün Türkiye'ye bir fatura olarak yansıtmak isteyenleri görüyoruz. Şikayet eden aynı partiden, şikayet edilen aynı partiden, yargı makamlarına bilgiyi, belgeyi veren aynı partiden ama bunun faturasını sokaklarda artık yeter dediğimiz bir ortamda sokaklarda bütün Türkiye'ye ödetme isteği. Hiç kimse kusura bakmasın. O günler geçti. Herkes kendi derdiyle meşgul olsun lütfen. Biz bu memlekete, bu millete hizmet etme yolunda hiçbir engel görmek istemiyoruz artık. Bu tür provokasyonların Türkiye'de artık geride kaldığını buradan ilan etmek istiyorum. Ne olursa olsun, hangi konuda farklı fikirde olursanız olun ama yedi yirmi dört gecesini gündüzüne bu memlekete, bu milletin insanına hizmet için sarf eden, kendisiyle ve biz ekibiyle beraber hiç durmadan, dinlenmeden yola devam diyen bir cumhurbaşkanının ailesine küfür ettirecek kadar olayı basitleştirmek, bayağılaştırmak hiç kimsenin haddi de değil. Bundan sonraki dönem için söylüyorum. Artık bu konulara Türkiye'nin karnı tok. Buradan yeri gelmişken bu tür davranışta bulunanları da lanetliyorum. Onları vatandaşımızın yüce gönlüne havale ediyorum. Değerli kardeşlerim, Türkiye Yüzyılı hedefimiz bu milletin, yani seksen altı milyonun ortak hedefidir. Hep beraber birlikte ben kendi bakanlığımla ilgili şöyle bir şeyi söylüyorum ve bunu da taahhüt ediyorum. İnşallah Türkiye Yüzyılı bereketin yüzyılı olacak. Geride bıraktığımız yirmi iki yıllık süreçte birçok konuda sizlerin de gayretleriyle Türkiye'nin geldiği yer var. Biz söylemekten geri durmayalım, tekrar etmekten bıkmayalım. Türkiye tarımsal hasılada Avrupa'da birincidir, dünyada da ilk on ülke arasındadır.
Bu başarıda Türkiye'nin seksen altı milyon vatandaşının her birinin gayreti, emeği, alın teri vardır. Değerli kardeşlerim, son yirmi iki yılda Hakkari'ye bugünün rakamlarıyla yaklaşık, sadece bizim bakanlığımız için söylüyorum, yirmi milyar liralık tarımsal yatırım ve destekleme yapıldı. Üretim planlamasını duydunuz. Üretim planlaması konusu da yine sadece ülkemiz için değil, Hakkari'miz için de son derece önemli bir yenilik. Çünkü neyi nasıl yapacağınızı planlayacaksınız. Yine besicilikte üretim planlamasına aldığımız on dokuz ilden bir tanesi Hakkari. Bu anlamda besi materyali yetiştiriciliği, özellikle hayvancılıkla ilgilenen ve ilgilenmeyi düşünen kardeşlerim için söylüyorum. Bu alanda bu işleri yapacak olanlara ekstra teşvik ve hibe programlarını uygulayacağız. Bunları açıkladık, açıklamaya da devam edeceğiz. Yine Hakkari'deki mera alanların ıslahı için hali hazırda arkadaşlarım sekiz proje yürütüyorlar. Bu yıl için söyleyeyim, sadece bu yıl için kırsal kalkınma projelerine ayırdığımız rakam yüz on milyon lira Hakkari'ye. Değerli kardeşlerim, bunların her birini kuruşu kuruşuna Hakkari'ye harcayacağız ve inşallah kat be kat faydasını, katma değerini inşallah Hakkari'miz ve Hakkari'limiz görmüş olacak.